An accident brought them together.
Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Bu videoda düşük bütçeli ama eğlenceli bir filmin çözümü üzerine konuşmak istiyorum. Enter Nowhere. Filmin adı Türkçe'de hiçbir yere girme gibi bir anlama geliyor. Filmin konusunu I M D B'de yazdığı kadar söyleyeyim spoiler vermeden. Üç yabancı ki bunların ikisi kadın, birisi erkektir. Kendilerini ormanın ortasında bulunan bir kulübenin içerisinde buluyorlar. Bunlar kesinlikle birbirlerini tanımıyorlar. Yani bu üç kişi birbirlerini tanımıyorlar. Zaten bunların karakterleri de oldukça zıttır. Film boyunca bunu görüyoruz. Bu üçlü ormandan ve bu kulübeden kurtulmak için çabalamaya başlıyorlar. Spoiler vermeden bu kadar bahsedebilirim filmin konusundan. Bu film tek seyredimlik, güzel ve eğlenceli bir gizem filmi. Düşük bütçeli bir film olduğunu tekrar hatırlatayım. Akıcılığı film boyunca düşmüyor, sürekli yükseliyor. Final de gayet güzel ve başarılı. Yani yapımcılar filmin finalinde ellerini yüzlerine bulaştırmadan konuyu güzel bir yere bağlamayı başarmışlar. Bu videoda zaten ben finalin çözümü üzerine konuşmak istiyorum.
This isn't my cabin.
Then what are you doing here?
Same as you. Car trouble. What's your story?
I need to get the hell out of here.
Videonun bundan sonrası spoiler içeriyor. Kim kimdir? Çözüme bu soruyla başlamak istiyorum. Kim kimdi? Önce karakterlere, filmde gördüğümüz o karakterlere, bunların isimlerine ve aralarındaki akrabalık bağlarına, sonra da bunların hikayesine bakalım. Karakterlerimiz Tom, Sam, Judy, Hans ve Kevin. Kulübeye sonradan giren adam, yani elinde silahla giren adam Hans, Sam'in babası. Soygunu yapan, başta gördüğümüz soygunu yapan Judy ise Sam'in kızı. En genç olanları, yani kulübede, kulübeye en başta giren kişi aslında Tom'sa Judy'nin oğlu. Filmimizde iki tane zaman çizgisi var. Filmin sonunda Hans, Hans ölmediği için tüm olaylar resetleniyor. Şimdi bunların hepsinin normal yaşamlarına önce bir göz atalım. Zaman resetlemesi yaşanmadan önceki hayatlarına. Sam'in babası bir Almandı. Filmde gördüğümüz silahlı adam onun babası zaten. Sam babasını hiç tanımamış çünkü o savaşta ölmüş. Sam'in annesi de bunun üzerine bir Amerikalıyla evlenmiş, yeniden evlenmiş. Bu adam da bir trafik kazasında ölüyor. Sam'in annesiyle beraber ölüyor. Bu önemli. Sam büyüdüğü zaman Adam'la evleniyor. bin dokuz yüz altmış ikide hamile kalıyor. Bu hamile kaldığı kişi Judy, filmde gördüğümüz sarışın kız. Adam da, yani Sam'in kocası da bin dokuz yüz altmış ikide Vietnam Savaşı'na gidiyor ve orada ölüyor. Sam doğum sırasında telefonla sağlık görevlilerini arıyor. Filmde bunu görmüştük ama onlar geç kalıyorlar ve Sam orada ölüyor. Ancak onun çocuğu yani Judy, sarışın kız, kurtuluyor, ölmüyor. Bu tarih, yani onun doğduğu tarih on bir Kasım bin dokuz yüz altmış ikidir. Sam burada ölüyor ve Judy doğuyor. Onun çocuğu doğuyor, hayatta kalıyor.
Sam'in ailesinden hiç kimse hayatta olmadığı için Judy, yani onun çocuğunu Adam'ın ailesi büyütüyor. Ancak bunlar Sam'i sevmedikleri gibi onun çocuğunu yani Judy'yi de sevmiyorlar ve onu taciz ediyorlar. Belki başka şeyler de yapıyorlar ona. Judy bu yüzden işte bu yüzden kötü birisine dönüşüyor. Judy bu arada Kevin denilen o serseriyle görüşüyor ve onunla beraber küçük çaplı soygunlar yapmaya başlıyor. Onların hayatları böyle geçiyor yani. Bu sırada Judy Kevin'dan hamile kalıyor. Erkek arkadaşından hamile kalıyor. Onun hamile olduğunu muhtemelen ne Kevin ne de Judy'nin kendisi biliyor. İkisi de bunu bilmiyor. Filmin başında gördüğümüz o soygun sırasında, soygun sahnesinde Judy market sahibini vuruyor. Zaten silah sesini duymuştuk hatırlarsanız. Adam orada ölüyor. Judy muhtemelen de aralarında çıkan bir anlaşmazlıktan ötürü Kevin'i de vuruyor. Erkek arkadaşını da vuruyor ve o da ölüyor. Judy bir süre sonra bu cinayet sonrasında yakalanıyor ve idama mahkum ediliyor. Hapishanedeyken idamından yaklaşık sekiz ay önce, ki bu filmde geçiyor bu sekiz ay ifadesi, çocuğunu dünyaya getiriyor. Yani Tom'u, filmin başında gördüğümüz adamı. Onun doğum tarihi on iki Aralık bin dokuz yüz seksen beş. Tom bu sırada annesi öldüğü için bir yetimhaneye veriliyor. Burada bir rahip onu taciz ediyor. Belki farklı şeyler de yapıyor. Tom yıllar sonra büyüdükten sonra yetimhaneye geri dönüyor ve önce rahibi sonra da kendisini vurarak intihar ediyor. İşte hikayemiz böyle aslında. Zaman değişmeden önce, resetlenme yaşanmadan önceki hikayemiz işte böyle. Şimdi resetlenme yaşandıktan sonraki hikayeye bakalım. Finalde Hans ölmediği için karısının yanına, yani Sam'in annesinin yanına geri dönüyor. Sam'in annesi böylece bir başkasına evlenmemiş oluyor. Yani kocası ölmemiş oluyor ve böylece trafik kazası da gerçekleşmiyor ve hayatta kalıyor. Sam'in annesi ölmüyor. Sam bir süre sonra dünyaya geliyor. Sam kendi çocuğunu dünyaya getirirken kocası Vietnam'da olsa da annesi onun yanında kaldığı için, ölmediği için hastaneye yetişebiliyorlar ve böylece Sam de hayatta kalıyor. Sam de ölmemiş oluyor. Bunun üzerine Judy kötü birisine dönüşmüyor. Çünkü o annesiyle büyümüş oluyor ve böylece soygunu yapan o kötü insana dönüşmemiş oluyor Judy. Hans hayırsever birisine dönüşüyor. Böylece hayatının sonuna kadar ailesiyle yaşıyor. Onun hayırsever birisine dönüştüğünü gazete haberinde görüyoruz. Finalde gördüğümüz küller bu arada Hans'a aitti. Bu arada şunu da söylemek isterim. Biraz geriye gidersek Tom burada annesi öldüğü için ortadan kayboluyor. Gelecek değiştiği için değil. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Tom gelecekte hiç var olmayacak çünkü annesi iyi bir hayat yaşıyor ve serseri Kevin'la, onun erkek arkadaşıyla tanışmıyor. Böylece ondan, yani Kevin'dan da bir çocuğu olmuyor ve Tom hiçbir zaman hayata gelmemiş oluyor. Evet, filmin çözümü özetle böyle. Varsa sorularınızı ya da filmle alakalı farklı teorilerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.